Amına koyarım M dördü. Tryhard oynadım. W A S D mouse bir mouse iki.
Oğlum mid'e gittim, kimse yok lan.
<laughs>
Neyse.
Bir daha be.
O zaman bir S S G patlar kardeşim.
Ya kardeşim Eze Mekon oyna amına koyayım.
Ya dur patlama. İyi hadi kardeşim, seni mi kır- kıracağım?
Hadi.
Bir daha mid gelmesinler de.
B lan B.
Yok.
He oradan şey kondan gir tamam.
Ben bakıyorum kardeşim, info alıyorum burada.
He oldu. Aa duvara takıldım.
E girsene, niye duruyorsun?
Duvara takıldım usta. Kanalizasyona takıldım.
Hadi amına koyayım ya. Short.
Kanka tepe tepe amına koyayım he öldü o da. Ne oluyor?
Amına.
Arka.
Lan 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 kon amına.
Arka arka amına koyayım.
Oğlum short geldi. Alo.
Ne?
Vurdun mu?
Aa.
La şey geldi.
Short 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 monster.
Short bir tane short.
Oğlum. Ölmeyin, geliyor.
Çözecek adam ama.
Ya neyi çözüyor amına koyayım ya?
O adamı Heh, helal.
Neyi çözüyor ya?
Bir tane kon olabilir, dikkat. Aynen kon.
Öl artık hadi lan.
Helal. <laughs> Ege vurmamış ama.
Vurdum da yirmi altı. Mekon vurdu sadece.
Ee,
Mermiler gitmiyor kardeşim, bozuk.
Birader bizim short bir daha o kadar yavaş girerse döner size sıkarım ama.
Yapacak bir şey yok abi o ya.
Doruk girmedi.
<laughs> Duvara takıldım duvara.
Doruk girmedi. Adam düz yerde koşamıyor.
<laughs> Adam duvara takıldı ya.